Evet, arkadaşlar merhaba. Kendi işimi kurmak istiyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum ama ne satacağımı, nereden ne yapacağımı, yani nereden başlayacağımı bilmiyorum diyen çok sayıda insana bugünün dünyasında en çok konuşulan alternatiflerden bir tanesi sunuluyor aslında. Network marketing, doğrudan satış, çok katlı pazarlama vesaire. Ancak tabii ki bu yani bir şeyle uyarı ile başlayayım. Burada sesli olarak da uyarmış olayım. Artı bir de videonun açıklamalar kısmında da yasal uyarı var. Onu da lütfen okuyun ya da orada yasal uyarı da var. Arkadaşlar, yani olduğunu da söylemiş olayım. Bu videoda e, bahsedeceğimiz hiçbir ifade bir kazanç garantisi, bir gelir iddiası veya bir yatırım tavsiyesi değildir. Her bireyin arkadaşlar elde edeceği sonuçlar yetkinlik, süreklilik, zaman yatırımı ve sistemin tabii ki doğru uygulanması gibi birçok değişkene bağlıdır. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi network marketing bir para makinesi mi, sistemli bir girişim mi? Sorusuyla başlayalım. Network marketing bazen dışarıdan bakanlar için bir para makinesi gibi görünebilir. Yani 3 kişi bil, onlar da 3 kişi bulsunlar gibi böyle fazlasıyla basitleştirilmiş anlatımlar network marketing işinin doğasını arkadaşlar çarpıtır. Aslında bu sektör bir sistemle çalışır. Tıpkı fabrikadaki üretim bantları gibi. Ürünler belli bir yapıda düzenli olarak tüketilir. Belli bir ritimde, tempoda düzenli olarak tüketilir. Abonelik modeli sayesinde tekrar eden gelir oluşturulabilir. E, eğitim ve gelişim süreçleriyle takımınız, ekibiniz büyütülür, ticaret büyütülür, tüketim ağı büyütülür. Dijital araçlar sayesinde birçok şeyi ölçümleyebilirsiniz. Ama bu sistemin çalışması için öyle bir düğmeye basmak yetmez. Yani birbirimizi, yani kendimizi daha doğrusu kandırmayalım. O yeterli değil. Yani makineyi çalıştırmak için bir defa ne gerekiyor? Bir de yakıt gerekiyor, değil mi? Bir araç, mesela bir araba motoru diyeceğiz ya da bir kamyon motoru çalışması için bir yakıta ihtiyaç var. Nedir? Ne diyelim ona? Motivasyon. Bakıma ihtiyaç var. Eğitim. Doğru operatöre ihtiyaç var. Sen ve tabii kalite kontrole ihtiyaç var. Liderlik gerekiyor. Bunlar gerekiyor. Şimdi kimler kazanıyor network marketingte? Gerçekçi bir bakış açısı, olabildiğince gerçekçi olmaya çalışalım. İstatistiksel olarak arkadaşlar network marketing'e başlayan herkes aynı sonuçları elde etmez. Birçok kişi henüz daha İlk yılında işi bırakır. Ama istikrarlı, sabırlı ve öğrenmeye açık olan insanlar için bu model zamanla büyüyen bir gelir kaynağına dönüşebilir. Kazananları diğerlerinden ayıran temel farklar şunlar bana sorarsanız. Bir defa kendi sunumlarını yapabilen insanlar kazanan insanlar oluyor. Artı mesela sistem kopyalamasını, sistem daha doğrusu sistemi delmiyor. Sistemi arkadaşlar, verebileceğiniz en büyük zarar kendi ticaretinize, kendinize sistemi delmektir. Kopyalanabilir olan sistemi şey yapmaktır, delmektir. E, ilişki e, bir başkası mesela şeyde ilişkiler ya da işte iletişim yönetiminde gerçekten usta olmaları. Yani bu ön plana çıkıyor. Kazanan insanlara baktığınızda iletişimleri çok iyi olduğunu görürsünüz insanlarla. E, yani yani günde öyle bir işte şöyle bir 10 dakika 15 dakika bir bakayım şöyle bir takılayım falan gibi değil. Ciddi bir girişimci zihniyetiyle çalışırlar. Yani bir maaş kafasıyla asla çalışmazlar. Maaş kafası nedir? Sabah saat 9'da işe gittim, akşam saat 6'da çıktım. Beni kimse bir dakika daha fazla çalıştıramaz. Eğer çalıştırırsa da mesaimi isterim. Efendim SGK'm yatıyor mu falandır filandır. Bunlar girişimcilikte yok arkadaşlar. Yani patronunuzla ilgili böyle bir durum yok. Olmadı. Hiçbir zaman olmamıştır. Girişimci yani bir iş kadını gibi düşünebilmelisiniz. Bir iş adamı gibi düşünebilmelisiniz. Network marketing işinizde. Başarılı olmak istiyorsanız. Yani bu düğmesine basınca para saçan bir makine değil arkadaşlar. Ama doğru kurulduğunda, doğru kullanıldığında, kurgu doğru yapıldığında, doğru çalıştırıldığında tahmin ettiğinizden çok daha istikrarlı bir gelir mekanizması haline gelebilir. Şimdi network marketing klasik ticaretin aslında yeni bir versiyonu diyebiliriz. Aslında normal bildiğimiz ticaretten bir farkı temelde aslında yok. Sonuçta ürün veya hizmet var bu tarafta, bu tarafta para var. İkisi yer değiştirdiği anda ticaret dediğimiz şey ortaya çıkıyor. İkisi yer dedi yani parası olanın ürüne ihtiyacı var. Elinde ürün olanın da paraya ihtiyacı var. İkisi değiş tokuş edecek. Ticaret dediğimiz şey dolayısıyla faturası kesilir, karşılıklı tahsilat, karşılıklı ticaret ortaya çıkar bu şekilde. Farkları sadece şu yani bir fiziksel anlamda bir mağaza açmak yerine ne bileyim mobil cihazlar, akıllı cihazlarınızla birlikte bir girişim inşa ediyorsunuz aslında. Yani dev bir stok veya kira maliyetine gerek kalmadan dijital altyapı üzerinden bir ürün paylaşımı yapabiliyorsunuz. Ve tıpkı Klasik ticarette, bildiğiniz ticarette olduğu gibi kazanç şu formüle göre işliyor. Bir defa değer artı sistem artı süreklilik kazandırdığınızda eşittir gelir ortaya çıkar. Bugün büyük gelirler elde eden insanlar network sektöründe sabırla ne bileyim 3 sene, 5 sene boyunca düzenli, hatta 6 sene, 7 sene, 10 sene boyunca düzenli çalışmış olan insanlardır arkadaşlar. O yüzden bir para makinesi var, başına geç, parayı al götür beklentisi yanlış bir beklentidir. Doğrusu şudur. Bu zamanla işleyen bir kaldıraç sistemidir. Toparlayacak olursam bu videoyu, eğer doğru anlamazsan bazı şeyleri yanlış başlarsın. Yani ilk düğmeyi hani doğru iliklemezsen diğer düğmeler de yanlış iliklenir konusu var ya, onun gibi. Network marketing ticaretini inşa etmek kolay bir şey değildir arkadaşlar. Ama basittir. İş basittir. Bir anda değil ama zamanla büyüyen gelirler, sıkılaşarak üstüne koya koya gelen inşa olan gelirler inşa etmek mümkündür. Bu yüzden bu işi bir para makinesi gibi görmek yerine iyi tasarlanmış bir sistem gibi görmek, öyle düşünmek, o şekilde yaklaşmak çok daha sağlıklı bir bakış açısıdır diye düşünüyorum ben. Şunu hatırlamamız gerekiyor her zaman. E, ne kadar kazanacağın, hangi vadede ne kadar kazanacağın, hangi güçte kazanacağın ya da güç demeyelim de yani gelirinin sadece miktarı değil, ne kadar zamanda kazandığın ve gelirin sürekliliği, yani gelir güvenliği, gelir yani şeyi gelir, evet, gelir güvenliği, yani bu makineyi nasıl tasarladığına, nasıl kurduğuna ve nasıl çalıştırdığına bağlı. Benden hep şu cümleyi duyarsınız. Güçlü, güvenli, kalıcı ve karlı bir network marketing ticareti diye böyle cümleler duyarsınız benden. Güçlü ticaret nasıldır? Bir tüketim alışkanlığı oturmuştur. Çok sayıda insanda. Güçlü, güvenli, nasıl güvenli? Gelir güvenliği. Bir gelir sana bir kere gelmiş 100 lira. Onu mu tercih edersin yoksa abi 100 lira gelmesin, 20 lira gelsin ama her ay gelsin, sürekli olarak sürekli tüketimden gelsin. İkincisi çok daha güçlü, güvenli, kalıcı bir tüketim kültürü ortaya çıkmıştır. Ürünler sevilmiştir. İnsanların yaşam kalitesine hizmet ediyordur. Fayda sağlıyordur insanlara. Ve aynı zamanda da karlı diyorum ya en sonunda. Tabii ki karlı. Yani sadece efendim güvenli ticaretim olsun benim. Ne kadar? 1 lira kazanıyorum abi her ay. Çok güvenli. Her ay 1 lira. Karlı mı? Değil. Olmaz. Güçlü, güvenli, kalıcı, böyle bir kere gelir yani, kalıcı ve aynı zamanda karlı bir ticaret.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yasal uyarıyla tekrar bitireyim. Yani bu videoda, bu içerikte yer alan örnekler, ifadeler sadece sektörü, network marketing sektörünü tanıtmak için ve bilgi paylaşımı amacıyla yapıldı sizlerle. Olası bir gelir vaadi, efendim herhangi bir kazanç garantisi içermez hiçbir şekilde. Efendim ticari bir başarı bireysel performansı ve bireysel performansın da dışında birçok değişkene bağlıdır. Bunu da unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında da bu yasal uyarıyı koydum. Aynı zamanda altında da sizler için faydalı olabilecek olan şeyler var. Bilgiler var. Yani ücretsiz veya ücretli kursların hepsi tamamı var orada. Uyarılar da var. Yani özellikle ücretli kurslarla ilgili şey çeşitli affiliate bağlantıları vesaire, onlara da o şeyi de zaten yazdım altına. Eğer bir şeyde bir affiliate ya da bir tanıtım içeriği varsa, reklam tanıtım veya işbirliği içeriği varsa zaten altına da yazmışımdır. Onu da şey olarak, yasal olarak uyarmış olayım. Umarım faydalı olmuştur verdiğim bilgiler arkadaşlar. Yorum yapmak isterseniz buyurun yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı hatırlayın her zaman. Kendim için söylemiyorum. Sizin için söylüyorum. Neden senin için söylediğimi biliyorsun değil mi? Algoritma seni tanısın diye. Tanısın, senin önüne gereksiz malzemeler getirmesin daha sonra. Bilsin ki ya Yavuz gibi, Yavuz veya Yavuz gibi adamlardan, Yavuz ve Yavuz'un anlattığı içerik ya da ona benzer insanların anlattığı içeriklerden hoşlanıyor bu kişi. Kendine algoritmaya tanıtmak amaçlı söylüyorum bunu. Yoksa sadece izleyip geçme. Yani beğenirsen ve beğendiğin bu içeriklerden sana gelsin daha böyle ne bileyim yok alakasız videolar, ne bileyim yok kedi videosu, yok bilmem ne videosu falan böyle karşına çıkmasın diye söylüyorum. Örnek olarak söylüyorum. Ondan sonra onları. Teşekkür ederim.